Gençler hoş geldiniz. Bugün çekilişimizin, yarışmamızın bir hediyesini kazanan arkadaşımıza veriyoruz. Nedir bu? Akıllı şehir yarışmamızdan kazanılmış bir hediyedir. Önce bir tanıyalım. İsim?
Berk.
Memnun olduk. Evet, yardımcı olalım önce. Bakalım ne çıktı? Sen biliyor musun içinde ne var?
Bilmiyorum.
Bakalım ne çıktı? Şöyle zarar vermeden hop. Şuraları da şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşımız devam edebilir. Devam et. Sen de dostum. Gençler, kanalımıza destek olursanız sizlere de böyle çekilişler, hediyeler bekliyor olacak. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Böyle hediyeler sizleri bekleyecek. Ansızın kazanırsanız kapınıza bir anda böyle hediyeler gelebilir. Çıkar bakalım Berk. Neymiş? Evet, böyle bir hediye geldi. Beğendin mi Berk?
Beğendim.
Bundaki amaç ne? Hemen onu söyleyelim. Güzel bir şey inşa edip var olanı yıkmadan yeniden yenisini yaratmak. Gençler, eğer siz de ben varım diyorsanız sizleri de bekliyoruz. Abone olun, likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere.